Kainatta teavün var mı? Bugün bilim adamları da diyorlar ki ya hakikaten kainatı bir bütün olarak düşünmek lazım. Adacıklar gibi değil, sıradağlar gibi düşünmek lazım. Hepsinin birbiriyle bağlantısı var diyorlar her bir şeyin. Hatta bunun dünyamıza inmiş şekli, gerçi ona daha sonra geleceğiz ama ekosistem mesela diyorlar. Bitkiler oksijen alıyor, pardon, bitkiler karbondioksit alıyor, oksijen üretiyor. Atmosfere oksijen sağlıyorlar. Hayvanlar o oksijeni alıp tekrar karbondioksite çeviriyor. Yani hayvanlar ve insanlar da bu gruba dahil. Bir düzen oluşuyor. Bakıyorsunuz azot, yine azotçul bakteriler var, onlar alıyor, bilmem şöyle toprağa indiriyorlar, topraktan bilmem bitkiler şöyle böyle. Bakıyorsunuz ki her bir parça bir vazifeyle orada, bir yapboz gibi kainat. İşte onu o yiyor, bunu bu yiyor, bu olmazsa diğerinin nesli işte çoğalıyor, ötekinin nesli tükeniyor vesaire. Mesela Çin'de bir dönem tahıllara zarar veriyorlar diye sığırcıkları, serçeleri, öyle kuşları öldürmüşler. Kargaları vesaire. Bir çekirge afeti olmuş, bir istila olmuş. Demişler ya biz ne yaptık? Rusya'dan sağdan soldan şey toplamışlar, kuş. Hani bize kuş gönderin de bu tahıllarımız berbat oldu bu çekirgelerden. Aynısı mesela işte kartalları, şunları bunları öldürüyorlar. Bakıyorsun yılanlar çoğalıyor. Yılanları öldürüyorlar. Yani aşırı şekilde. Tabii insana zarar verecek düzeye gelmişse, diyelim yaşama yerlerine çok yaklaşmışlar, çok çoğalmışlar. Öyle durumlarda elbette yani Cenab-ı Hak meşru izin vermiş. İnsanın canını koruması için öldürebilir ama sırf beğenmemekten, sırf zevk için, bu zevk için avlananlar var mesela, caiz değil. Hayvana atış yapmak, atış talimi yapmak caiz değil. Efendimiz yasaklamış bunu yani. Hani avlanacaksın, muhtaçsın et için tamam ama keyif için canlı hedef yapılmaz vesaire. O düzeni bozduğun zaman görüyorsun yılan öldürüyorsun, fare çoğalıyor. Onu öldürüyorsun, öteki çoğalıyor. O zaman diyor ki insan kendine, artık modern insan bunu söylemeye başladı en sonunda. Ya benim bu kainata müdahalelerim, bu sınırlı aklımda, sınırlı bilişimde, sınırlı menfaat algımla, güzellik algımla müdahalelerim hep bana ters dönüyor. Bugün mesela ülkeler, kocaman ülkeler ne yapıyorlar? Anlaşma imzalıyorlar. İklim değişikliği anlaşması bilmem ne. Ne işte üretimde şunlara dikkat edeceğiz ki iklim bozulmasın, dünyanın küresel ısınması artmasın, bilmem çevre kirliliği şöyle olmasın, böyle olmasın. Mübarekler, yani bunu bize zaten İslam söylüyordu. Bunu bize zaten bütün dinler söylüyordu. Yani kainatı yaratan Allah'tır. Ey insan, eğer onun şeriatı içinde amel etmezsen sen bu düzeni bozarsın. Matrix filmini izleyenler hatırlayacaklar. İlk filmde Ajan Smith'ti galiba karakterin ismi. Neo'yu şey yaparken, tehdit ederken şey yapıyordu, insanlar üzerinden bir benzetme yapıyordu. Diyordu ki kainatta bütün canlılar çevresine uyum sağlayarak yaşar. Yani uyarsa yaşar, uyuyamazsa yaşayamaz. İki canlı diyordu dünyayı değiştirmeye çalışıyor. Birisi virüsler, birisi de insanlar. Virüs de öyle değil mi? Mesela virüs girdiği bedeni kendisine göre bozuyor. Girdiği hücreyi kendisinden birçok tane oluşturarak bozuyor. İnsan da öyle aslında. İnsan kainatta yaşarken eğer şeriat-ı Muhammediye, eğer şeriat-ı İslamiye içinde amel etmezse, yani o da oradan da işte dinin hikmeti gözüküyor. Bizi sınırlamak, bizi tutmak için gönderilmiş. Üstad diyor ya, kuvveleri istikamette tutmak için. Kuvve-i gadabiye, kuvve-i şeheviye, kuvve-i akliye, bunların ifratlarından, hani kuvve-i gadabiye ne? Korunma güdüsü diyoruz. Öfke bunun bir parçası mesela. Kuvve-i şeheviye, menfaatleri elde etme güdüsü. Kuvve-i akliye, zararı faydalıdan ayırma yeteneği. Bunları eğer istikamette tutamazsa şeriatla insan, bir şeriatın içine amel ederek, bir şeriatla iman ederek, bir şeriatla tevekkül ederek, teslim olarak Cenab-ı Hakk'ın emirlerine göre yaşamazsa insan, bu kuvveler kainatın düzenini bozar. İnsan aşırıya gider ki bugünkü halimiz odur yani. Ya bilmiyorum, belki siz de rastlıyorsunuzdur YouTube'da. Ya denizin dibindeki balıklara bile artık zararımız dokunuyor ya. Hani attığımız çöp, yakalıyorlar fok balığını, fok balığının kafasına pet şişe takılmış. Yani kirletişimiz o dereceye vardı yani. Geçen Amerika'nın bakanlarından birisiydi galiba ya da senatör müydü? 9 yılımız kaldı diyor ya. 9 yıl sonra diyor etkilerini görmeye başlayacağız bu kirleniş devam ederse. Neden? İşte biz bu düzeni bozduk.